Yılların deneyimi güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç. Geç hemen şimdi. O'yes İnşaat yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak, O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil şimdi başla hayal etmeye, geleceğe doğru bir adım daha, güvenle seninle. Hayallerinizi ertelememeyi, hayallerini erteleme.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kameranın arkasında ben varım. Figen Ankara'ya firar etti. Ender abi İzmir'de izinli. Kameramansız kaldım. Acil kameramana ihtiyaç var. Evet. <laughs> Olsun, böyle de güzel. Direkt evi tanıtacağız. Şimdi neredeyim? Bizim ofisimizin yani Akbük merkezinin 1 kilometre yukarısında çok elit bir sitedeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda devasa bir otoparktayım. Sitenin içinde hemen sol tarafımda gördüğünüz yer güvenliğimiz. Elektrikli açılır kapanır böyle güzel garaj kapımız var. Hemen hemen rahat burada bir 30-40 araçlık çok çok büyük bir şekilde park alanı bırakılmış arkadaşlar. Sitemiz havuzlu, iskanlı. Şimdiki Kayseri sevgili milletvekilimiz Genç İnşaat'ın sahibi Aşkın Genç'in yapmış olduğu bir proje arkadaşlar burası. CHP'den şu anda da hatta vekilliği devam ediyor. Yeni seçildi gerçi. Evet, maalesef milletvekili olduktan sonra abimizi kaybettik. Artık buralardan <laughs> gitti. Mecliste sağ olsun bizlere hizmet veriyor, bizi temsil ediyor. Evet, 40 daireden oluşan çok güzel butik bir site arkadaşlar. Aidatlarımız 1500 TL. Şimdi size ben burada 1+1 0 full eşyalı bir daire tanıtmaya geldim. Önce şöyle bir sitemizin etrafını gezelim. Güzel bir çocuk havuzumuz var. İdeal büyüklükte çok güzel kocaman bir yüzme havuzumuz var. Hemen hemen bir 150-160 metrekare büyüklüğünde büyük bir havuz arkadaşlar. Hemen ileride şurada barbekü alanımız var. Yeşil alanlar, peyzaj gerçekten çok hoş. İskanlarımız alınmış. Kat mülkiyetine site olarak herhalde artık birlikte geçerler, bilemiyorum ama genelde şöyle arkadaşlar, buralar zamanında projeden yapıldığı için kat irtifaklı tapular çıkıyor. Ondan sonra satışları yapıyor projeden alanlar için. Çünkü hemen tapu veriyoruz. Ondan dolayı kat irtifaklı kalıyor işte böyle. Müteahhit de sattıktan sonra daha da uğraşamıyor. Çünkü haklı olarak onlar da biz de paramızı aldık, haydi güle güle der gibi <laughs> vedalaşıp gidiyorlar. Onun için site yönetiminin elinde olan bir şey bu. İsterseniz komple kat mülkiyetine geçebilirsiniz. Herhangi bir prosedüre takılacağınızı zannetmiyorum. Çünkü iskanlarımız alınmış. Önemli olan iskan arkadaşlar. Şimdi evim Burası. Birinci kat 1+1 full eşyalı. Fiyatım 3,5 milyon arkadaşlar. Pazarlık payımız var. Evet, evin içine doğru geçelim. Drone görüntülerini aldım. Gerçekten çok güzel. Kartpostal gibi bir site. Gördüğünüz gibi zaten böyle çekimlerde de harika çıkıyordur eminim. Herkesin peyzajları muazzam. Dış mimariler falan da gerçekten binaların çok hoş. Havuza girişlerde hemen bizim bloğumuz için burayı kullanıyoruz. Şöyle devam edeyim ben. Bakın şu peyzajlar ne kadar güzel, muntazam. 7/24 güvenlik burada mevcut arkadaşlar. Zaten siteye de çok güzel baktığı da belli, arkadaşımızın eline sağlık. Her şey çok çok nizami. Yarın bir gün tekne falan alırsınız. Arabanızı bırakmanız gerekir. Böyle güzel bir site içinde kapalı, güvenlikli bir havuz diyeceğim. Otopark alanımız var. Evet. Sadece şöyle kısa bir merdiven çıkışımız var. Öyle aman aman yoran bir merdiven değil. Bu arada evimizde klimalarımız falan da her şey takılı. Termosifon, çamaşır makinesi, A'dan Z'ye her şey mevcut. Evet. Haydi bismillah. Yeni sahibine hayırlı olsun diyerekten açılışımızı yapalım. Kapıda hemen arkadaşlar sağ tarafta çamaşır makinesi ve termosifon için burada bir alan bırakılmış. Onlar da buraya konulmuş. Bir de bu taraftan şöyle bir göstereyim. Çelik kapımı kapattım. Bu tarafa da böyle bir vestiyerlik yapabiliyorsunuz. Hemen burada çift kişilik bir yatak odam var. Hiç kullanılmamış arkadaşlar bu ev. Bu ev sıfır. Westfrost'un invertör kliması mevcut. Çift kapılı burada böyle güzel bir gardırobumuz var. Arka cepheye bakıyor. Evim öğlen 12'den sonra akşam yazın için diyelim. Akşam böyle 6'ya 7'ye kadar güzel güneş alıyor arkadaşlar. Evet, o da gayet ideal büyüklükte. Hatta şuraya yani bir tane tuvalet masası bile sığar. O kadar güzel, ferah. Açık mutfak salonumuz. Buzdolabımız arkadaşlar şöyle bu tarafa konumlandırılmış. Westfrost'un yine. Bu tarafta da şöyle mutfağımız var. Evet, bütün beyaz eşyalar Westfrost marka. Burada da 1+1 için gayet ideal büyüklükte yeterli dolap sayısına sahip güzel bir mutfağımız var. Tezgahımız da ideal. Tavanlarımızda böyle güzel havuzlar bırakılmış. İçlerinde led aydınlatmalar var. Hemen burada da çekyat olabilen aynı zamanda L şeklinde güzel bir koltuğumuz var. Belki bunu patlatacak bir berjerde rengini alabilirsiniz. Orta sehpamız ve halımız mevcut. Bu orta sehpa arkadaşlar hani bastığınızda yukarıya doğru kalkıyor ya, masa şeklini alıyor. Oturup burada yemek yiyebileceğiniz iki kişi için ideal bir masa şeklini de alabiliyor. Kat kaloriferi sistemlerimiz evimizde çekili. İnşallah önümüzdeki 2 yıl içinde de Büyükşehir Belediye Başkanımızın dediği gibi doğalgaza da kavuşacağız diye düşünüyoruz. Evet, ondan sonra kışları da burada oh değme keyfine. Güzel bir balkon, ideal büyüklükte. 4 kişilik şöyle bir rahattan masa sandalye takımımız var. O da sıfır. Bakın gördüğünüz gibi şöyle jelatinleri falan, hatta evimizin duruyor. Açılışı yapılmamış. Manzaramız böyle, karşı binayla aramızda bayağı büyük bir mesafe var. Rahat, ferah, havuzumuza bakıyor. Çocuklarınıza, torunlarınıza böyle göz kulak olabileceğiniz ideal bir konumda. Bu sitenin de ben en sevdiğim bloklarından bir tanesidir burası. Şöyle bir gösterelim bir daha yukarıdan. Buradan da vallahi ne güzel bakın. Arazide vallahi inekler yayılıyor. Oh, köyünü özleyen de buradan balkondan hayvanlara bakar, keyfini çıkartır. Vallahi Ayder gibi ya. Ormanlar, dağlar, deniz. Akbük'ü ben çok seviyorum ya. Eminim yeni taşınacak olanlar da bayılacak. Bakar mısınız? Şöyle bir durayım. Alın size bir kartpostal. O kadar güzel bir konumdayız. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like atarsanız da seviniriz. Saygılar, selamlar Akbük'ten.